Bu yılın sonunda, belki yeni yılın başında Deadlock'a yine bir buff gelecek. Aynı zamanda Valorant ilerleyen zamanlarda, belki yakın zamanda da olabilir bu, pembe rengin ağırlıklı olduğu bir koleksiyonun oyuna ekleneceğini dün akşam yapılmış 2023'ü değerlendirme yayını içerisinde açıklamış oldu. Şimdi Deadlock bufflarına bir geri dönelim. Ondan sonra pembe olan koleksiyonu konuşuruz. Deadlock zayıf bir ajan ve aslında Deadlock'un yapımını açıkladıkları zaman ben o kesimi izlemiştim çünkü. Fikir olarak bir gözcü ajanın içeri girerken, yani karşıdaki düşman içeri girerken engellemesini değil de girdikten sonraki düşüncesini, girdikten sonraki hareketlendirmeyi sağlamak için Deadlock yapmışlar ama böyle olunca Deadlock zayıf bir ajan oluyor. Çünkü hızlı bir şekilde içeri girebilen ve takımına pozisyon sağlayabilen ajanlar Deadlock'un yeteneklerinin tamamını işlevsiz hale getiriyor. Yani her ajana örnek verebilirsiniz bunu ya da diğer türlü ajanlara da bunu örnek verebilirsiniz. Deadlock'un yetenekleri kendi başına duvarı ve ultisi dışında işlevsiz kalınca zaten yani buff gelmesi gerekiyor sürekli. Belki de Trap'i Cypher'ın Trap'ine benzer bir şey olabilir ki o trap'le gözcü rolünde Deadlock asla oynanmaz. Zaten en az oynanan ajan olması gerekiyor şu anlık. Kendisi büyük de bir buff gelmesi gerekiyor. Riot da bunun üzerine çalışıyormuş. Şimdi diğer bir detayı ise aslında pembe rengin ağırlıklı olduğu bir koleksiyon. Yani Valorant yapımcıları açıklarken pembe renkli koleksiyonu soru geldi. Çünkü böyle işte pembe renkli tarzında da pembe şeklinde bir koleksiyonunuz gelecek mi diye. Biraz çalışıyoruz bu konuyla alakalı. Belki yakın zamanda, belki ilerleyen zamanlarda bu konuyla alakalı bir güncelleme yapabiliriz. Yani böyle bir koleksiyon getiririz demeye çalıştılar ama yani Valorant'ın pembe renk paketlerine sahip koleksiyonları yok mu? Ben mi bilmiyorum. Yani oyun başından beri oynuyorum. Çok fazla koleksiyon içerisinde pembe rengi var. Pembe rengi sevmediğim için de farklı renk gelsin demiyorum bu arada. Pembe renge özel bir koleksiyon mu gelmeli yoksa oyunun sıkıntılarını düzeltilmeli? Ben sadece buradayım yani. Neyse koleksiyon gelsin, ben de koleksiyonların gelmesini seviyorum. Ama pembe renkli koleksiyona uğraşırken diğer bir taraftan da oyunun sıkıntılarını göz ardı ediyoruz. Yani o 3 saatlik yayın içerisinde ne dereceli hakkında konuşuldu, ne işte oyun içerisindeki eğlenceli modlar hakkında konuşuldu, ne ilerleyen zamanda gelecek olan ajanlarla alakalı birkaç bilgi verildi. Hiçbir şey verilmedi. Varsa yoksa kaplama, varsa yoksa işte Deadlock zayıf, biraz buff getirelim ama ucundan gösterelim böyle, tam karakterin ihtiyacı olan buff da gelmesin. Daha fazlasını farklı video içerisinde zaten eleştireceğim. Deadlock'a özel bir video yapacağım ilerleyen zamanlarda. Bunu kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.